Neredendi Medet?
Abi soldan da herhalde ya. Abi vallahi soldaydı galiba kesin ya.
Ay Medet zaten senden yol tarifi isteyen de hata. Sen nere, navigasyon nere?
Navigasyon mu?
Ha, navigasyon.
Navigasyon ne abi?
Şimdi memur beylere sorarsın navigasyonda.
Aha çevirme.
Of Medet, of. Yanlış yola gir, çevirmeye gir.
İyi geceler. İyi geceler.
Hayırlı vazifeler amirim.
Kimlikler lütfen.
Tabii. Medet Bey, verin kimliğinizi ileteyim.
Abi senin G B T temizdi değil mi?
Temiz, temiz.
Benimki de temiz. Yırttık o zaman.
Hadi.
Bir çıkalım araçtan. Aa güzelmiş.
Güzeldir.
Ruhsatı var mı bunun?
O benim yalnız memur bey.
Ama arkadaşın belinde. Senin belinde değil ki. Sana da bakacağız. Bilal! Al şunu. Bunun ruhsatı var mı?
Var.
Göreyim.
Aa işte.
Aferin lan Medet.
Sağ ol abi. Ben böyle şeylere çok dikkat ederim.
Hı, hiçbir şeye dikkat etme, böyle şeylere dikkat et.
Al. Alalım sizi. Aracı da çekeceğiz.
Ulan o kadar mevzuya gir, alındığımız olaya bak. Medet!
Abi.
Selim'i ara, haber ver.
Tamam abi.
Tamam, ben binerim.